Necəsiniz? Bugün sizlərlə bir yerdə kutu açılımı videosu çəkirik. Gördüyünüz kimi 7-ci səviyyədən tam olaraktan 30-cu səviyyəyə qədər jeton yığdım və Jesse'dən bu takım etkinliyinə qədər kupa yığdım. Bugün bir dənə oyunçu gəlməlidir, yəni bu %100-dür, o da Jesse'dir. Ən birinci Jesse'yi almaqla başlayaq. Bax görək bu gün hansı oyunçular çıxacaq. 56'mızı alaq. 25'i buraya basaq şöyle. Bir kutuyu açtık. 1 yazdı. Oğlum 1 yazdı lan. 2 de yazmadı. Bir zıpla. 2 zıpla. 3 zıpla. Gelmedi. Şimdi takım etkinliğini açalım. Neymiş? Dikkat ve çöplük. Tamam. Yeni gelmiş. Ha, Jesse. Dur. 5 8. Şimdi buradakileri açmaya başlıyor. Bir zıpla. 2 zıpla. 3 zıpla. 3 yazdı, 68 gelebilir. Hadi bismillah. Geldi, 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 geldi. El Primo. Rosa. Su. Bir zıpla. İki zıpla. Ha, bundan da oyun karakter çıkarsa yani çıldıracağım. Tamam. Yine bir zıpla. İki zıpla. Üç zıpla. İki yazdı, çıkmayacak. Mektup atıyor, açarız. <laughs> Tamam, bir zıpla. İki zıpla. Üç zıpla. Bakmıyorum. Baktım ve 5 yazdı ya. Mektup kutudan hiç vaxt bana karakter çıkmıyor. Ne çıxdısa büyük kutu bir de savaş kutusundan çıxdı. Bir zıpla. İki zıpla. 3 zıpla. 52 çıkacak. Bence çıxacaq. Bax 68'de çıxdı. 52'de çıxabilir. O çıxmadı. Demek ki altınlarla heç bir əlaqəsi yoxmuş çıxıb çıxmamağa. Bunu tez açırıq. İnanamıyorum. İnanabilmirəm. Savaş kutusundan Jackie çıxdı. <laughs> Savaş kutusundan. Ben bayaq dedim ki gözləmirəm yəni savaş kutusundan hansısa bir oyunçu çıxsın. Buyur sənə Süper Ender.
Tamam, bunu da açalım. Bir zıpla. İki zıpla. Üçüncünü de zıpla da açayım seni. Hop. 3 yazdı, 62 çıkabilir. Bismillah, çıkmadı. Bir tane savaş kutusu açacağız. Bir zıpla. Hala bir baş açsak. Hadi bir zıpla. İki zıpla. Üçüncünü de zıpla da açayım seni. Bum. Aa, çıkmadı. Oğlum lan. Bir tane Rozan'a Jackie mi? Oo, hala var, hala var, hala var. Hala var. Büyük kutu, savaş kutusu var. Bir zıpla. İki zıpla. Üçüncünü de zıpla da açayım seni. Hadi bismillah. Olmadı. Bir zıpla. İki zıpla. Üçüncünü de zıpla. Hadi. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı arkadaşlar. 7. 7 ne? Mega kutudan 7 yazdı. Oğlum mega kutudan 7 yazdı. Ananın bir destansı gelsem var ya, bir efsanevi bir gizemli gelirse bitiririm de şimdi Poco çıkacak değil mi? Evet. Ama bir mega kutudan iki karakter çıktı ya. Özür dilerim, video çekiyorum ya. Neyse hadi. Artık da karakter vermez yani. 7 yazdı mega kutudan. İlk defa. Yok. İkinci defa. Bir defa en ilk hesabımda yazmıştı bir defa. Haydi bismillah. Vermedi. Vermeyecekti. Çünkü şu mega kutudan da bir 8 ya da 7 yazarsa yani daha başka bir şey demem. Hadi süper ender verir, bir de destansı vermeli. Bir zıpla. İkincini de zıpla. Üçüncü zıpla da ama bana bir karakter ver, tamam mı? Hadi. Zıpladın mı? Zıpladım galiba. Bismillah bismillah bismillah. Hayda vermiyor. Vermeyecek ya, vermeyecek. Tamam, bunu kime basacağım? Şeyle tabii ki. Bastım. Şöyle bir zıpla. İki zıpla. Üç zıpla. Zıpladığın anda açacağım. O bayağı. Olmadı. Bunu tez açacağım. Tamam. İki tane kutumuz kaldı. Bir büyük kutu, bir de mega kutu. Bir zıpla. İki zıpla. Üçüncünü de zıpla.
Verə bilər. Bismillah, bismillah, bismillah vermədi. Ay 195 lan. Şöyle mega kutuyu açarız. Mega'dan bir 6, 7 ya da 8 ya da 9 yazarsa burada çıldıracağım. Videoyu kapatacağım. Hadi bismillah mega kutu. Üzümü kara çıkartma mega kutu. 5 yazdı ama 187 yazdı ya. Tamam neyse. Şimdi 4 tane savaşçım oldu. 11 tane savaşçım oldu daha doğrusu. 4 tane yeni çıktı ve 5. seviye yaptık. Oha. Evleri biraz yükseldi. 5. seviye. 4. Uf la. Oğlum ben başlığı tapdım ha. Kutu açılımı videosu çektim. Mevzu açtım 7 yazdı. Başlığı tapdım.
Let's get this party started.
Weed man reap, darling. Rosa is my name, botany's my game.
I'll fix this situation. I'll fix this situation.
İndi 1 oyuncu, 2 oyuncu, 3 oyuncu, 4 oyuncu, 5 oyuncu çıxdı. 5 dənə oyuncum çıxdı. 4 dənəsi kutudan, bir dənəsi isə kupa yolundan. Jack ilə bir oynayır. Ne? El Primo. El Primo. Sino. Tamam. Üçü de oynuyor. Tamam, sinsi tarlada. Bir tur atalım. Oğlum ya çok iyi lan. Efsane oldu lan. Tamam hadi bakayım.
Vámonos!
Burada. Hayır. Ananın.
El Primo is here.
Sen neymişsin lan? Lan oğlum bize Amber mı vardı? Amber olduğunu hatırlamıyorum nedense ben. Hadi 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 hadi. Hadi. Gidin atın işte o golü. Ya adamlara bak ya. Öldürdüm daha tam var ya. Atamadı. Adam tek başına attı lan. Adam tek başına attı, biz atamadık. 3 nəfərlik. Engambe. Öldürmesene sonra.
Show must go on.
Allah sana. Öldürdüm. Öldürdüm ama kendim de öldüm. Hadi Amber öldürürsün onu. Öldür öldür öldür. Hadi Amber. Amber. Merhaba merhaba. Merhaba. Hop.
Yok. Hadi topu alın da gedin atın la. İçindən gedin atın la. Mən Poco'nun yerində olsaydım gedib ata bilərdim. Ata biləcəkdim də. O formada bu oyunçu. Ata biləcəkdim. Bana atın lan topu. Bana atın. Ben ölmesem atacaksınız ha. Öldüm. Hadi bakın sen. Şuradan ancaq dəlilər gəlir. Hadi bir qabağa at, bir önə at, bir şeylə də. Bir şeylə də lan. Hadi bəsdir, belə sən nə qədər şey oynayırsan? Sən nə qədər şeysin hala? Aa, uduzduq, uduzduq. Poco'dan da bir... Poco'dan artıq bir də. Poco. Adama bak ya. Ne oldu? 97. Oğlum 100 kişiydi. Niye çıxırsınız axı lan? 100 kişiydi. Niye çıxırsınız axı?
¡El primo!
Kaç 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 kaç. Şimdi sen öldürmek istiyorum. Artık Ne. Hayır. Oha oha. Oha. Ben bir öldüremiyorum, yük alamıyorum. Buraya baksana lan. Tamam. Buralardan bir yerlerden yaklaşalım. Oha. Bunu şöyle de. Şu. Ananın. Gel lan buraya, 7 yüklüyüm lan. Kum çatırsa gel. Kum çatırsa gel. Bir vururum bir tane de ulti kafası.
¡Soy el mejor!
Uttum ha, biri yetti orada gazı öldü. Kim idi o? Tamam. Ha, tekrar oynama, tekrar oynama. Neyse Alp'im oynuyor.
For pain and for glory.
Aha, Edgar. Edgar mı lan o? Yok, Ertuğrul mu? Onun 6000 canı var, benim 6030. 300 daha doğrusu. Səhv dedim. Onun 6000 canı var, benim 6300. Şimdi 6700 oldu. Artık güçlü alırım. Güçlüyü de aldım mı aslında ben hepsini meydan okuyamam. Ne oldu lan internete? Aldım. Burada bir tane bul vardı. Aha. Aha. Aha, Kerem var. Kerem gel. Bir tane ultimi aldım. Al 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 al. Oo, kaçtım kaçtım. Oo, böyle. Aman. Tamir. Tamir. Neye tamir edeceksin? Aman ya. İki defa. Üçüncü defa diye gireceğim. Elə tez-tez elə oyunları qazanım, qazanım, qazanım gedirəm də. Hər dəfəsində də. Uduzuram, tez basıram. Təkrar basıram. Təkrar, təkrar, təkrar artıq barmağım öyrəşib. Duramıyorum. Keşke öğreşmeseydim. Şuradan görevde. Geliyor diyor. Nerede baba? Yetki aldın mı? Burada bir tane daha arttırma var. Sen iki yüklüsün. Ne yapacaksın ha? İki yüklüsün. Anca beni boş boşuna bir tane canımı biraz aparabilir. O benim yüküm lan deli. Deli. Benim yüküm o. Deliye bak ya. Ha, şurada da 3 tane kutu var. Nedir? 11 yüklü El Primo'ya kim karşı gelebilir lan? 11 yüklü. Yüklü olan 1700 canı olan El Primo. Kim olabilir lan? Ben ultili bir şey mi? Aha Poco. Poco ne yapacaksın bakayım? Poco. Bak bak bak. Bak. Ha bir tane daha görevi tamamlamış bulunmaktayızdır. Alan tek. Elə bildim çıxışa bastım. Neyse. Yani neçə dəqiqə oldu? Ha, ara az da 15 dəqiqəlikdir. 20 dəqiqə zaten video çəkirəm artıq. Belə də çəkim.
Ha, bir də uşaqlar, Harry Potter məni əsl dünyaya göndərə bildi. Harry Potter tapdılar, məni əsl dünyaya göndərdi. Artıq adı nə idi? Mən istədiyim vaxt həm Minecraft'a gedə biləcəm, həm də adı nədir bu? Brawl Stars'a, həm də öz dünyamda qala biləcəm. Aha, aha, aha. Yaptığını beğendin mi lan? Beğenir misin? Tamam. Buralara bir bul olmalı. Bul, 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 bul. Böyle, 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 bul. Burada bir şeyli var dedim ya. Evet. Buraya bak lan. Hey bu buradasın biliyorum. Aha buradasın. Gel lan buraya. Gel. Nereye kaçacaksın ben? Kaçmaya yerin yok. Yok lan oğlum. Yok. Boom. Bitti. Bitti. Haydi çıxış verək. 38 kupa. Ha, 25'ini də buna basaq. Şöyle bir səviyyə daha yüksəldə biləcəyik. Leon getdi. Hamı getdi. Hələ bu klubda kimi qaldı dənə? 480-ə 7-ci səviyyə eləyirəm. 1200-ə 8-ci səviyyə. 1480 9-cu. Hamısını bilirəm. Biraz daha nə ilə oynasaq? Jackie. Biraz da Jackie ilə oynayaq. Baxaq görək nə olacaq.
Time to go to work.
Jack'in sifəti niyə belə eləyiblər? Ha? Yox, yox, yox. İndi artıq üç vuruşa vuracaq. Sonra bunu üç vuruşa keçirlər. Keçirdik. Ala, ala. Onlar da kendi derdi var ya.
How you like that? Roadkill, yeah!
Hala başa düşmürlər. Hala param varlar böyle. Gel bura. Bura gel ha.
Wicked good.
Noob. Bura gel noob. Belə yerdə durub ki. Gel lan buraya.
Gel gel. Seni orada taparım. Baba ben seni orada taparım ha. Mesela ne dedi? Kaçmayın bak. Güzel de güzel. Orada gizli.
Wicked good.
Evet. Hardadır bu? Burada sana. Harda lan bu sonuncusu? Necə orada? Ya ben gözlürüm ortada bak burada. Burada burada gözlürüm. Sonra da burada daireli. Burada böyle gözlürüm. Gaz dağılıp geleceğiz arkadaşlar.
Jacked up Jackie does it again.
Burada gözlürüm.
Hey, leave me alone.
Hey, hey, oğlum. Oo, bu nasıl bir El Primo oyuncusu lan? El Primo oyuncu sanıyordum. Oyun da bitsin de bu video da bitsin artık. Arkadaşlar bir de Minecraft'tan dedim ya size. Harry Potter artık benim istediği vakti gönderebiliyor diye. Şimdi ben Minecraft'ta bir tane tuzaklı ve hem de arkadaşlar gizli bir geçit yaptım. Kendi ellerimle hazırladım, bir gizli geçit yaptım arkadaşlar. Kendim hazırladım o gizli geçidi. Kendim düşündüm, kendim hazırladım. Tam bir saat vakit aldı ya bunu hazırlamak. Aha da şöyle. Bam bam bam. Bam. Buralarda bir yerlerde biliyorum seni. Gel buraya. Kucağıma. Buralarda bir yerlerde biliyorum. Aha. Roza. Kaçma lan. Kaçma oğlum. Öldün ya. Ya. Anam şöyle halda senin orada uşaqlar arkadaşlar. Sen şöyle şeylerde gördüm. Ayaklarını. Gel buraya. Bam bam bam. Bam. Gel buraya lan utanmaz. Allah.
I got more where that came from.
Yeah. Bitti. Bitti. Ya məni görəndə məndən qaçmayın ya. Harda olsa yerin dibində də olsaz, göyün 5-ci qatında da olsaz, 7-ci qatında da olsaz tapacağım sizi.
Time to go to work.
Tamam. O bir hədəfimiz Brock. Bir də buradakı büyük kutu. Bu büyük kutuya qədər gələrik. Buradan hədəfimiz olan <laughs> bildiyiniz gibi mən demişdim ki adı neydi? Mən 8-ə qədər, 9-a qədər elədim axı. Dedim ki buradakı 19-a qədər, 20-yə qədər eləyərəm. Mən gəldim 30-a qədər elədim. Elmas yetməz. Falan 2.45'e. Oo, <laughs> ne kadar ucuzlaşmış lan. En iyi fırsat. Baksana şuna. 400 neçə idi? 400 neçə dollar idi. İndi 100 neçə olub. Epey ucuzlaşıb. Əvvəllər də 200-300 idi. Bunlar hələ getməyib. 1 saat, 2 saat, bir gün 2 saat, 20 saat qalıb. Ey, deyəmədim. Bir gün 20 saat qalıb artıq. Neyse. Hadi uşaqlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. 13'lerim 11 dənədir. 43'ten. Sağ olun inşallah. Sağlıqla.